Türkiye'nin ilk uzay yolcuları Tuva Cihangir Atasever ve Alper Gezeravcı hareket için gün sayıyor. İki isim Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitime devam ediyor. Şimdi bir adım daha atıldı bu konuyla ilgili. Havacılık ve Uzay Teknolojileri Okulu açılıyor. A T V Haber olarak o kapıdan içeri girdik.
Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek her iki kardeşimizin görevlerini en güzel şekilde yerine getireceklerinden hiçbir şüphe duymuyorum.
Türkiye dünya sınırlarını aştı, gözünü uzaya dikti. Türkiye'nin ilk uzay yolcuları Houston'da gün sayıyor.
Zorlu testlerden, eleme aşamalarından geçtik.
Önümüzde hala altı aylık bir takvim var.
on ay süren zorlu eleme aşamasının ardından teorik eğitim tamam, sıra pratikte.
Santrifüj testine gireceğiz.
O heyecan katlanarak artsın diye Türkiye'nin uzay yolculuğunda yeni bir adım daha atıldı. İlk Uzay ve Havacılık Teknolojileri Lisesi kuruldu.
İçerik açısından dört dörtlük olmasın hem de okulumuzdaki öğrencilerimizin şirketlerimizde bulacakları imkan açısından da geniş imkanların sağlanmasını hayata geçirmek istiyorum.
Lise, Aselsan, T A İ, TUSAŞ, Roketsan, Havelsan gibi savunma alanına başarılarıyla imzalarını atan şirketlerin paydaşlığında eğitim verecek.
Çünkü Türkiye artık savunma sanayi alanında üretebilir ülke olmaya başladı.
Okuldaki laboratuvarlarda da her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş durumda. Bakın burası tasarla, kodla, üret atölyesi, yani bir laboratuvar ve burada öğrencilerin kullanacağı kitler, devrelerde hazır bir şekilde öğrencileri bekliyor.
Havacılık ve Uzay Teknolojileri Meslek Lisesi ilk etapta liseye giriş sınavında başarı sağlayan altmış öğrenci alacak. Her yıl sınıflar arttıkça öğrenci sayısı da artacak.
Öğrenciler bu atölyede ise uçakları ve helikopterleri birebir görüp tanıma fırsatı bulacaklar. Nasıl mı? İşte bu simülatörlerle. Hemen yanı başımdaki bir F on altının kokpiti, bu tarafımdaysa bir Boeing'in kokpiti bulunuyor. Hemen içerilerini gösterelim. Öğrenciler sadece bakmakla kalmayacaklar. Bakın gördüğünüz bu kokpitleri birebir içerisine girerek tecrübe edecekler. Belki motorlarına, belki de pervanelerine ilişkin yeni geliştirmeleri, yeni projelerini bu kokpitleri ve uçakları bu kadar yakından tanıyarak gerçekleştirecekler. Sadece uçak ve helikopterlere ilişkin çalışma yapılmayacak bu atölyede. Aynı zamanda füzeler ve uydulara ilişkin de yine çalışmalar gerçekleştirilecek.
Hem eğitim verip hem de uzman iş gücü yetiştirmeyi amaçlayan lisede on bir laboratuvar ve atölye var.
Öğrencilerin hayal gücü sınır tanımasın diye okuldaki her bir detay en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Tıpkı şu anda bulunduğumuz alandaki gibi biz şu anda aydayız. Yani bu alanda ayın yüzeyi birebir tasvir edildi. Öğrenciler bu alana dilediklerinde girip istedikleri gibi çalışmalarını gerçekleştirebilecekler. Belki de sadece mühendislik alanında değil, astronotluk alanında da ilk adımları burada atacaklar.
İlk bakışta burası bir uzay mekiğinin içerisini andırsa da aslında burası okulun koridoru. Aynı zamanda bir havacılık ve uzay müzesine de benziyor. Ancak bu koridorda öğrenciler bir taraftan istirahat edip dinlenirken diğer taraftan Türk savunma sanayinin gözde ürünleri Gökbey ya da Atak gibi özel helikopterleri inceleyip hatta motive olacaklar.
Özdemir Bayraktar Beyefendi'yi rahmetle minnetle anarken ismini de okulumuza veriyoruz.